Dream Türk ekranlarından herkese iyi bayramlar. Ben Yusuf Ziya Türközü. Ramazan boyunca birbirinden pratik tariflerle mutfaklarınıza konuk olduk. Şimdi bir bayram sabahında güzel bir tatlıyla ağzınızı tatlandırmaya geldik. Nerede o eski bayramlar dediğinizi duyar gibiyim. Bayramlar bizim için tören günleriydi. Eskiden misafirleri ağırlamak için günler öncesinden hazırlıklara başlardık. El açması baklavalar, su börekleri, dolmalar hepsi bayramda birer ikram olarak misafirlere sunulurdu. Şimdilerde bayram sabahları yerini bireysel tatil planlarına bıraktı. Ama biz o eski günleri yad etmek için size güzel bir bayram tatlısı hazırladık. Hazır baklavalık yufkadan çok uğraştırmayan yine bir pratik lezzetle karşınızda olacağız. Malzemelerle başlayalım. Bayram tatlımız için ihtiyacımız olan malzemeler 10 adet hazır baklavalık yufka, 200 milim ölçüyle 1 su bardağı irmik, yaklaşık 200 gram ince çekilmiş ceviz içi veya fındıkla kullanabilirsiniz. 1 su bardağı kadar erimiş tereyağı, şerbeti için 2 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su kullanacağız. Şerbetin şekerlenmemesi için birkaç damla limon suyuna ihtiyacımız var. Ve tatlımızın diğer malzemeleri 1 su bardağı süt, 2 yumurta, yaklaşık 1 çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı olması tercihen çünkü zeytinyağı tatlılarda ağır bir tat bırakabilir. 1 çay bardağı şekerimiz var. 1 paket kabartma tozu kullanacağız ve 3-4 damla vanilya özütü. Tarife geçelim. İlk olarak tatlımızın şerbetini kaynatacağız. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacağı için şerbet kaynatarak başlıyoruz ama öncesinde baklava yufkalarımızı kurumaması için hafif nemli bir bezle örterek kenara alalım. Şimdi şerbetimiz için 2 su bardağı şekerimiz, 2,5 su bardağı suyumuz var. Şerbet yapacağımız tencereyi ocağa alıyorum. Tencereye toz şekeri ilave ediyorum. Tatlı şerbeti kaynatırken su ve şekeri tencereye aldıktan sonra karıştırmanıza gerek yok. Şeker eridikçe ısıyla suya karışacaktır. Hiçbir şekilde metal kaşık değdirmeden şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Hazır ağzımızı tatlandıracak bir tatlı yapıyorken siz de bu bayram sabahı sevdiklerinizi aramayı, sormayı ihmal etmeyin. Bayramlar sevdiklerimizle, ailemizle, dostlarımızla güzel. Şerbetimiz yaklaşık 5-6 dakikadır kaynıyor. Şimdi şekerlenmemesi için birkaç damla limon suyu ekleyeceğiz.
Yaklaşık 2-3 dakikada böyle kaynattıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağız. Kaynayan şerbeti ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum ve tatlımın yapımına devam ediyorum. Baklava yufkalarımı tezgaha sererek tatlımın yapımına devam ediyorum. Yaklaşık 10 adet hazır baklava yufkası kullanacağız. Ve klasik bir fırın boyu tepsi kullanacağız. İsterseniz fırın tepsisine yakın boyutlarda borcamda kullanabilirsiniz. Baklavalık yufkalarımı tezgaha alarak teker teker yağlama işlemine geçeceğim. Her bir yufkanın üzerine erimiş tereyağımdan gezdirerek süreceğim. Fırçayla her yerine eşit şekilde dağıtıyorum. Tereyağıyla yağladığım baklava yufkalarının üzerine her birine bir yemek kaşığı olacak şekilde irmik serpiştiriyorum. Şimdi yufkaları bir kenarından başlayarak diğer tarafına doğru gelişigüzel yelpaze şeklinde katlıyoruz. Her bir parçaya aynı işlemi uygulayarak fırın tepsisine yerleştireceğim. İlk parçayı alarak başlıyorum. Tepside bir miktar daha sıkıştırıyorum ve diğer katlarla devam ediyorum. Baklava yufkalarımızı dizdik. Şimdi son yufkayı da tepsiye yerleştiriyorum. Ve tatlımızı ön pişirme için fırına gönderiyorum. En üstün bir altındaki rafa yerleştirdik. 15 dakika pişmeye bırakacağız. Baklavalık yufkalarımız fırında kızarırken biz de yumurtalı sosunu hazırlayalım.
Tatlımızın ön pişirmesi gerçekleşti. Şimdi fırından çıkaracağız ve ikinci aşamaya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi baklavalık yufkalar mis gibi kızardı. Şimdi tatlımızın yumurtalı sütlü karışımını hazırlayacağız. Bunun için önce 2 adet yumurtayı karıştırma kabına kırıyorum. Yumurtaların ardından üzerine sütü ilave ediyorum. Toz şekeri, ayçiçek yağını ve kabartma tozunu ekliyorum. Tarifin son dokunuşu olarak vanilya özütü ekleyeceğim. Klasik şekerli vanilinden ziyade vanilya özütü kullanırsanız tatlınızın vanilya aroması çok daha yoğun olacaktır. Yaklaşık 5-6 damla vanilya özütü ekledim ve bu harcı güzelce karıştırıyorum. Şeker eriyip tüm malzeme birbirine karışana kadar çırpma işlemini sürdürüyorum. Hazırladığımız bu harçla çıtır çıtır pişen baklava yufkalarını ve arasındaki irmiği güzel bir muhallebimsi bir dokuda tatlıya dönüştüreceğiz. Fırın tepsimi tekrar alıyorum ve hazırladığım karışımı her tarafa eşit gelecek şekilde tatlımın üzerine gezdiriyorum. Karışımın özellikle baklava yufkalarının arasına temas etmesini istiyorum. Bu yüzden ince ve eşit bir şekilde her tarafına yayıyorum. Tatlımız tekrar ve son kez fırına gidecek. Yine 180 derece fansız fırında. Fırınımız zaten sıcak. Tekrar pişirmeye göndereceğiz. Yaklaşık 20 dakika kadar daha pişireceğiz. Bu sefer orta rafa alıyorum. Ve fansız ayarda fırınımı tekrar çalıştırıyorum. Bu bayramda ağzınızı tatlandıracak perde tatlımız servise hazır. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Mis gibi tereyağı kokuları mutfağa sardı bile. Tatlımız sıcakken önceden yapıp kenarda soğuttuğumuz şerbeti bekletmeden üzerine gezdiriyoruz. Her tarafına eşit şekilde gelecek şekilde tüm şerbeti tatlının üzerine ilave ediyoruz.
Tatlımız şerbetini çekip bir yarım saat, bir saat dinlenecek. Eğer sıcak seviyorsanız sıcak servis edebilirsiniz. Daha sonra bekletip soğukta servis edebilirsiniz. Adını çıtır çıtır baklava yufkaları arasındaki pidelerden alan perde tatlımız hazır. Şimdi servis öncesi tatlımızı dilimleyelim. Bir spatula yardımıyla tatlıyı enlemesine 4 parçaya ayırıyorum. Bu şekilde de 3 parçaya bölerek tatlımı dilimlemiş olacağım. 16 eşit dilime ayırdığımız perde tatlısını servise geçiyoruz. Şöyle bir dilim alarak servis tabağına aktarıyorum. Ramazan boyunca birbirinden lezzetli pratik tarifleri sizlerle buluşturduk. Ve bayrama yakışır pratik bir tatlı yaptık. Siz de bu tatlıyı kolayca hazırlayıp sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Herkese sevdikleriyle mutlu bayramlar. Lezzetle kalın.